Herkese merhaba. Hoş geldiniz kanalıma ve mutfağıma. Bugün sizlere fırında ve buzlukta saklayabileceğimiz mantı yapımını göstereceğim. Hem pratik hem de çalışan insanlar için kolaylıkla buzluğunuzdan çıkarabileceğiniz mantılarınız olacak. Buyurun hep birlikte malzemeleri görelim. Bu tarifimi uygularsanız, videomu sonuna kadar izlerseniz tüm detayları birlikte paylaştım. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Malzemeler: 1,5 kilo un, 6 yumurta, 2 su bardağı su, bardak ölçüm 200 ml, 1 yemek kaşığı tuz, 125 gram sıvı yağ veya zeytinyağı. Kullandığım un ekmeklik, normal bildiğimiz beyaz un. Derin bir kaba unumuzu ekleyelim. Öncesinden elemiştim. Unumuzun ortasını şöyle açalım. Bir yemek kaşık tuzu üstüne ekleyelim. Ardından 6 tane yumurta, yaklaşık 3 yemek kaşığı sıvı yağ. Elimde zeytinyağı yoktu, o yüzden sıvı yağ kullandım. 1 su bardağı su ekledim. Diğer suyu kenarında beklettim. Ve hepsini güzelce karıştıralım. Hamurumuzu yoğuralım. Suyunu yavaş yavaş eklememin sebebi yumurtalar orta büyüklükteydi. Ne kadar suyun gidebileceğini dediğim gibi açıklama kısmına hepsini yazacağım. Toplamda 2 su bardağı kullanmış oldum.
Hamurumuz çok sert değil. Tabii ki normal diğer hamurlardan biraz sert hamur. Üstüne tekrardan biraz sıvı ekledikten sonra hamurumuzu yoğuralım. Daha sonra tezgahımıza alalım. Tezgahımızın üstünde çok güzel yoğuralım. Hamuru ne kadar güzel yoğurursak o kadar güzel netice alırız. Tekrardan hamurumuzu kabına koyalım. Üstünü kapatıp biraz dinlenmesini sağlayalım. Bu arada iç harcını hazırlayalım. Kıymamı kabıma koyduktan sonra tuz, karabiber ve kırmızı biber. Siz isterseniz rendelenmiş soğan da ekleyebilirsiniz. Ben bu sefer soğan kullanmadım. İyice yoğuralım ve hazırlayalım. Mantımız için yoğurdu hazırlayalım. 3 diş sarımsağı sarımsak ezici ile hazırlayalım. Biraz tuz ekledikten sonra güzelce karıştıralım ve bir kenara alalım.
Mantının üzerine tereyağımızı ocağa alalım. İyice erittikten sonra içine bir yemek kaşığı nane ekleyelim ve ocaktan alıp bir kenara alalım, bekletelim. Ben öncesinden hepsini böyle hazırlıyorum. 2 litre su, 1 yemek kaşığı tuz, ocağımızın en kısık ateşine alalım ve bekletelim. Hamurumuz gördüğünüz gibi çok güzel dinlendi. Şimdi tezgaha alalım ve bezelere ayıralım. Toplamda tüm hamurlardan 10 tane beze çıktı. Siz isterseniz bunu büyütüp küçültebilirsiniz. Bezelerimizin üstünü bir poşet ile kapatalım. Kurumamasını sağlayalım. Tezgaha biraz un döktükten sonra şimdi mantı hamurlarını açalım. Önce merdane ile, daha sonra normal bildiğimiz oklava ile açalım. Hamur gerçekten dinlendiği için gerçekten çok güzel, hiç zorluk vermedi. İstediğim kadar açıldı. İncecik mantılar açtık. Önce böyle uzun şeritler halinde, daha sonra da kare şeklinde hepsini hazırlayalım.
Benim yaptığım mantılar Kayseri mantısı gibi çok küçük olmuyor. Onu belirtmek isterim. Biz böyle seviyoruz. Tabii ki siz isterseniz ebatlarını küçük veya daha büyük yapabilirsiniz. Ve üstüne gördüğünüz gibi kıymadan şu şekilde hepsini koyalım ve mantımızı kapatalım. Ben bu şekilde kapattım. Diğerini de üçgen şeklinde yaptım. Her iki şekilde de güzel ve lezzetli oluyor. Gerçekten bereketli oldu. Kıymalarınızı bu şekilde hepsini öncesinden koyarsanız sizin için de kolaylık olmuş olur. Hepsini böyle tepsilere koydum. Tepsilerden 3 tanesini fırına koydum. Fırında kuruttum. Ve 3 tanesini de buzluğa koyup dondurdum. Her ikisini de daha sonra poşetlere yerleştireceğim ve buzluğa atacağım. Lazım oldukça buzluktan çıkarıp normal pişirdiğimiz şekilde pişireceğiz. Sevgili izleyiciler ve dostlar, beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve henüz kanalıma abone değil iseniz kanalıma abone olur ve videolarımı beğenirseniz bu şekilde bana destek olmuş olursunuz. Kanala abone olmak ücretsizdir. Tamamen ücretsiz bir şekilde abone olur, bana destek olursanız çok sevinirim. Ve hazırladığımız su ile şimdi piştikten sonra göstermek istiyorum. Evet, kaynamış olan suyumuza mantılarımızı ekleyelim.
Yaklaşık 3-4 dakika sonra şu şekilde gördüğünüz gibi mantılar yukarıya çıktı mı pişmiş demektir. Mantılarımız çok ince olduğu için gerçekten çok çabuk pişiyor. Ve suyun içinden çıkaralım. Daha öncesinden hazırladığımız sarımsaklı yoğurt ve ardından tereyağı ve nane üstüne ekledikten sonra afiyetle tüketebilirsiniz. Siz isterseniz suyunu salçalı olarak da hazırlayabilirsiniz. Ama biz böyle bu şekilde seviyoruz. Önceden ısıttığımız fırında mantılarımızı 5-6 dakika ısınmış olan fırınımızda bekletiyoruz ve kurumasını bekliyoruz. Diğer tepsileri de buzluğa koydum ve orada dondurdum. Ertesi gün poşetlerimize donmuş halde poşetlerimize koyup tekrar buzlukta saklayabiliriz. Burada kızıma çok teşekkür ediyorum. Mantı yapımında bana yardım ettiği için buradan ona sevgiler gönderiyorum. Gördüğünüz gibi çeşit çeşit değişik mantılar yaptık. Bunu kızımla birlikte yaptık. Bunlar onun el emeğidir. Hamur yapımında diğer küçük kızım kamerayı o çekti. Buradan da ona da sevgiler gönderiyorum. Dikkat ettiyseniz orta kısımda lavaş da yaptım. Lavaş yapımını göstermedim. İnşallah bir gün onun da tarifini sizlerle paylaşırım. Şimdi fırından çıkardığımız mantılarımızı poşetleme zamanı. Buzdolabı poşetlerine güzelce mantılarımızı koyalım. Bunlar kilitli olduğu için gerçekten çok kolaylık sağlıyor.
Tarifimi uygularsanız fotoğraflarını bana atabilirsiniz. Instagram Gulsin Bayhan, profil resmi aynı. Şimdiden teşekkür ederim. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz yorum kısmına düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Beğenileriniz için şimdiden teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Ekmeklerimizi de güzelce poşete koyalım. İstediğimiz zaman bir 5-10 dakika yemekten önce buzluktan çıkarırsanız gerçekten yumuşacık, taptaze kalıyor.
La la la. La la. La la.